Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kur'an Anahtarı kitabından beşinci dersi anlatacağım. Yine her zaman olduğu gibi dersimizin başında bir kısa suremiz var. Bismillahirrahmanirrahim. Kul de ya eyyuhel kafirun. Bu bir hitap ifadesi. Ey kafirler. La a'budu. La olumsuzluk ifade eder. İsmin başına da gelebilir, fiilin başına da gelebilir. Burada a'budu bir fiil. Ben kulluk ederim, ben taparım demek. Onun başına gelince ben tapmam. Ma tabudune. Burada gelen la abudu olumsuz bir fiil olduğu için ben tapmam anlamında. Bunun devamında gelen ma harfi artık bir isim ifade eder. Yani ben tapmam. Neye tapmam? Cümlede tamam olması için onun ifade edilmesi gerekiyor. Ma tabudune. Tabudune sizler kulluk ediyorsunuz, kulluk edersiniz, taparsınız anlamına gelen, gelen bir fiilimiz. Ma da e, sizin kulluk ettiklerinize veya ki siz ona taparsınız anlamında ki anlamı da e, verilebilir. Ve la entum. Burada fiilin başına gelmişti. Burada da e, zamirin başına gelmiş. Entum sizler demek. La entum sizler değilsiniz. Abidune kulluk edenler, tapanlar değilsiniz. Ma abudu ki ben ona taparım. Ve la ene ve ben değilim. Abidun tapan. Ma abettum ki siz taptınız. Ve la entum sizler değilsiniz. Abidune tapanlar. Ma abudu ki ben ona taparım. Dediğim gibi ben ki ben ona taparım ya da benim taptıklarıma diye buradaki ma'yı isim olarak da ifade edebiliriz. Lekum size aittir, sizindir. Dinukum sizin dininiz ve liye bana aittir, benimdir. Dini benim dinim. Dinukum sizin dininiz, dini benim dinim. De ki ey kafirler, ben sizin taptığınıza tapmam, siz benim taptığıma tapanlar değilsiniz. Ben sizin taptığınıza tapan değilim. Siz benim taptığıma tapanlar değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim bana. Kafirun suresi. Evet, bugünkü konumuz şahıs zamirleri. Bize burada yedi tane zamir verilmiş. Aslında Arapçada toplam on dört şahıs zamiri vardır. Bu kitapta Kur'an'da en çok kullanılan yedi zamir ele alınacaktır. Bu zamirler üstteki tabloda verilmiştir. Diğer zamirler Kur'an'da çok az kullanılır.
Bunun için bu kitapta sonraki derslerde ve daha az incelenecektir. Not iki. Akılsız canlıların veya eşyaların isimlerinin çoğulları dil bilgisi açısından tekil dişil. Buna Arapça olarak müfret müennes deniliyor. Kabul edilir. Bundan dolayı bu varlıklar için hiye zamiri kullanılır. Yani gördüğünüz gibi akılsız canlıların veya eşyaların isimlerinin çoğulları dil bilgisi açısından tekil dişil kabul ediliyor. Bundan dolayı da bu varlıklar için hiye zamiri kullanılıyor. Peki bu hiye zamiri ve diğer zamirler ne anlama geliyor? Hemen bakalım. Ben, ene, sen, ente, erkek o, huve, dişi o, hiye. Biz, nahnu, siz, entum, onlar, hum. Tabi buradaki siz ve onlar erkekler için olan çoğullar. Kur'an-ı Kerim'de en çok bunlar kullanıldığı için ilk etapta bize bunlar verilmiş. Diğerleri daha sonraki derslerimizde anlatılacaktır. Şimdi ayetlerdeki şahıs zamirlerini tahlil edelim. Buradaki gibi bu şekilde gelmiş ayrık zamirleri anlatacağım size ayetlerde gelen. Bismillahirrahmanirrahim. İnneni ene Allahu la ilahe illa ene fa'budni. İnneni şüphesiz ki ben, ene ben, Allahu Allah'ım, la ilahe hiçbir ilah yoktur, illa den başka, ene ben. Benden başka hiçbir ilah yoktur. Fe o halde, ubudni o halde bana kulluk et. Şimdi burada ene gelmiş, ene ben demek. Bizim şahıs zamirimiz bu. Burada tabi ayrıca bitişik zamirler de var. İnne, ni, şuradaki ye ve şuradaki ni yine beni ifade ediyor. Yani şüphesiz ben e, ve bana kulluk et diye. E, burada da bitişik zamirler var. Bunları da inşallah Allah nasip ederse ileride anlatacağım. Evet. Fekale ene rabbukumul ala. Fe e, atıf harfi. V'den farkı e, devamlılık ifade eden konuyu bize gösterir. Yani öncesinde olan bir takım şeyler var. Hemen ardından fe gale dedi ki ene ben rabbukum sizin Rabbinizim, el ala ala yani en yüce Rabbinizim dedi.
Bu cümleyi Firavun söylüyor kavmine karşı. Kul de, biraz önce İhlas e, Kafirun suresinin başında da gelmişti. Kul diye de anlamına geliyor. Emir. De. Ya eyyühen nas. Ya eyyuha. E, bu da yine bir hitap ifadesi, ey anlamına geliyor. Ennas insan kelimesinin çoğulu, insanlar demek. De ki ey insanlar, innema ancak, ene ben, lekum sizin için, nezirun, nezir uyarıcı demek, mubinun da apaçık veya açıkça uyaran bir uyarıcıyım veya apaçık bir uyarıcıyım. De ki ey insanlar, ben ancak sizin için apaçık bir uyarıcıyım. Ee, şimdi burada da yine ene geldi. Ben. İnneke entel alimul hakim. Ayeti kerimemizde şahıs zamiri olarak ente geldi. İnneke. İnneke'nin sonundaki k de entenin bitişik zamir hali. Şüphesiz ki sen. Bakın şurada inneni olunca şüphesiz ben. K gelince de inneke şüphesiz sen. Ente sensin. El alim her daim e, gerçek bilen, her şeyi bilen. El hakim hüküm ve hikmet sahibi olan. Şüphesiz sen gerçek bilen, hikmet sahibi olan sensin. Burada da ente zamiri gelmiş. Ma ente. Burada sensin diye olumlu bir cümle vardı. Başına ma geldi. Bu ma biraz önce Kafirun suresinde la da gelmişti. La entum sizler değilsiniz veya la ene ben değilim diye. Burada ma da e, olumsuz olarak ismin başına gelebilir. Fiillerin başına da gelir. Ma ente sen değilsin bir nimeti Rabbinin nimeti ile, bir nimeti Rabbike. Burada isim tamlaması var. Bir mecnun. Şimdi şurada mecnun değilsin derken bu mecnun kelimesini, yani sen ne değilsin? Bir mecnun değilsin. Bunun başında gelen bir harfi ceri ma'nın bize olumsuz olduğunu ifade eder ve cümleye aslında bir tekit katar. Yani sen Rabbinin nimeti ile veya Rabbinin nimeti sayesinde kesinlikle, yani şurada kesinlikle bir mecnun değilsin. Bu iki harfi cer arasında böyle bir durum var.
İnnallâhe. Bakın inne isim olarak burada e, tekit etmiş. Şüphesiz ki Allah. Yukarıda inneke ve inneni gelmişti. Bitişik zamirler. Burada da innallâhe, şüphesiz ki Allah. Huve o, er-razzak, odur er-rezzak. Yani rezzak, e, rızık veren çokça, her daim. Zul kuvveti, kuvvet sahibi, el metin, sağlam. Şüphesiz Allah, o rızık verendir, kuvvet sahibidir, sağlamdır. Evet. Huve zamiri gelmiş bu ayet-i kerimede de. Ve huvel gafurul vedud. Ve odur el gafur el vedud. Gafur çok bağışlayıcı olan, vedud da çok seven. Bel huve Kur'anun mecidun. Bel hayır, aksine anlamlarına geliyor. Huve o, yine bizim zamirimiz. Kur'anun, o bir Kur'an'dır. Mecidun, mecit bir Kur'an'dır. Hayır, o şanı yüce bir Kur'an'dır. İnna, burada da innenin sonuna bir na eklendi. Şüphesiz biz anlamına geldi. Nahnu da zamir olarak biz demek, şahıs zamiri biz. Nuhyi, nuhyi hayat veririz demek, diriltiriz. Ve numitu öldürürüz. Ve ileyna ve bizedir el masir dönüş. Şüphesiz biz diriltiriz ve öldürürüz, dönüş bizedir. Nahnu ensarullahi. Evet, Ali İmran suresinin elli ikinci ayetinde e, havariler İsa aleyhisselama diyorlar ki onun e, Allah yolunda yardımcılarım kimlerdir sorusuna karşılık nahnu biz ensarullahi Allah'ın ensarlarıyız. Bakın bir isim tamlaması kalıbı, yani Allah'ın yardımcılarıyız e, derken de mealde verildiği gibi biz Allah'ın Allah yolunun yardımcılarıyız demiş oluyorlar. Evet.
E entum enşehtum şecereteha em nahnul munşiun. Burada e bazen uzun elif şeklinde geliyor. Aslında o şekilde yazılıyor. Burada böyle yazılmış. E soru, entum e, sizler demek, şahıs zamiri. Yani başına da soru gelince mimi anlamındaki elif. E, bu da siz mi? Bir soruya siz mi? Enşehtum. Enşehtum, bakın burada inşa kelimesini görebilirsiniz. İnşa etmek, yani yaratmak diye mealinde gördüğünüz kelime inşa etmek, yaratmak. Ee, enşetum siz mi yarattınız? Şecereteha. Şeceretün ağaç demek. Şecereteha onun ağacı. Onun ağacını siz mi inşa ettiniz, yarattınız? Em yoksa nahnul munşiun, yoksa biz miyiz yaratan? Munşiun da bu fiilin isim hali. Onun ağacını siz mi yarattınız yoksa yaratan biz miyiz? Şurada yine bakın işte e, yine o soru gelmiş yukarıdaki gibi. E febihâze. Hâzâ işaret ismidir. Bu anlamına gelir. Hâzel hadis. Hadis söz demek. Yani bu sözü mü entum sizler muthinun. Muthin küçümseyenler demek. Şimdi siz bu sözü küçümseyenler misiniz? Buradaki şimdi lafını şu f atıf harfine e, ifadenin e, güzelliği için verilmiş bir anlam. Cümlenin öncesi nasıl geliyorsa ona uygun bir şekilde atıf harfi anlamdırılıyor meallerde. Burada da e, şimdi yok burada kelime olarak ama e, dediğim gibi daha e, iyi anlatabilmek için Türkçe olarak e, meale konmuş. Şimdi siz bu sözü küçümseyenler misiniz? Vellezîne hum alâ salâtihim yuhafizûn. Ve atıf harfi ellezîne e, ki onlar anlamında isim yerine kullanılıyor. Hum onlar, bizim zamirimiz, şahıs zamiri onlar, erkek için kullanılıyor.
Ala üzerine veya gelecek kelimeye ve cümlenin e, fiiline göre anlamlandıracağım. Salatihim, salat onların salatları, e, salatlı, onların salatlarını onlar yuhafizun, hafeza karşılıklı korumak demek. Yuhafizun da şimdiki zaman veya geniş zaman ifade eden fiil e, cümlesi. E, karşılıklı korurlar demek. Onlar ki salatlarını karşılıklı korurlar. Ala harfi cerinin asıl anlamı ala, yani en çok kullanılan ala, üzerine, üzerinde, de, da, aleyhine anlamlarına geliyor. Burada korumak fiili geçtiği için e, salatlarını karşılıklı korurlar veya burada titizlikle korurlar demiş. Ulaike, bu da onlar demek, çoğul e, ifade. Hum onlar, yine aynısı geldi, zamirimiz onlar. Onlardır. El mu'minune hakkan, yani gerçek, hakkan gerçek demek. E, gerçek müminlerdir onlar. Veya buradaki gibi işte gerçek müminler onlardır da diyebiliriz. Ve innel ahiretü hiye darul karar. İnne, bakın biraz önce e, inneke, in, inna, e, inneni, innallâhe olarak gelmişti. Şimdi de innel ahirete diye geldi. Yani şüphesiz ki ahiret, e, doğrusu, muhakkak, gerçekten bütün bu anlamları ihtiva ediyor. Tekit ifade ediyor inne harfi. Kendinden sonra gelen ahiret kelimesini tekit ediyor. Şüphesiz ki ahiret ya da gerçekten ahiret, hiye o, e, odur darul karar. Dar, diyar, ev demek. El karar, e, burada da direkt e, karar olarak anlamı verilmiş mealde. Ve isim tamlaması gördüğünüz gibi birinci kelime cümle içerisindeki yerinden dolayı ötre almış, sonuna ikinci kelime esreli gelmiş. Bu tür kalıp bize bunun isim tamlaması olduğunu ifade ediyor. Karar yurdu, karar evi. Gerçekten de ahiret karar evi işte odur demiş. Yani e, bu şekilde de meallendirebiliriz. Galu, galu e, çoğul fiil, mazi, geçmiş zaman fiili. Galu dediler. Sübhaneke ente veliyyuna min dunihim. Sübhaneke bir tenzih ifadesi. Seni tenzih ederiz.
Ente sen, veliyuna, veliyuna burada da bir tamlama yapısı var ama na bitişik zamir olduğu için böyle geldi. Veliyuna bizim velimiz demek. Bizim velimizsin. Sen bizim velimizsin. Min dunihim. Yani e, burada dune kelimesi başka, hariç, siz, sız anlamına geliyor. O yüzden e, yani onlar değil, sensin bizim velimiz de diyebiliriz buraya. Burada ente zamiri geldi. Ve ene meakum mine şahidin. Burada da ene zamiri geldi. Ben demekti. Ben, meakum, mea birlikte demek, küm sizler demek. Ben sizinle birlikte, mindendan harfi cerimiz eşşahidin, şahitlerdenim. Ve ma ene. Bakın burada ene direkt vav'dan sonra geldi. Ben sizinle birlikte şahitlerdenim diye olumlu bir cümleyi ifade ettik. Burada ise ma ene artık ma geldiği için olumsuzluk ifade edecek. Yani ben değilim. Minel müşrikin. Ben müşriklerden değilim diye ifade ediyor. Bu, bu cümleyi de İbrahim Aleyhisselam ifade ediyor bu ayet-i kerimede. Fekke eyyin min kariyetin ehleknaha ve hiye zalimetun fehiye haviyetun. Burada zamir olarak hemen bakınca ilk etapta gözüme çarpan hiye, o var. O e, müfret, müennes dediği yani tekil, dişil veya e, akılsız canlıların çoğulları içinde kullanılıyordu. Burada bakalım neden bahsediyor. Fekke eyyin, fe atıf, ke eyyin nice e, vardır demek. Nice vardır. Ne vardır? Min kariyetin. Kariye köy, kasaba demek. Nice kasaba vardır. Ehlekna ha. Ehleke fiili helak etti demek. E, sonuna e, gelen na'dan biz helak ettik. Ha orayı. Onları. Nice kariye e, şehir vardır ki ehleknaha onları biz helak ettik. Ve hiye zalimetun ve e, onlar zulmederken, zalim zulmeden demek. E, onlar zulmederlerken fe atıf hiye o haviyetun. Haviyetun da e, anlam olarak çökük, bomboş, yıkık, harabe demek. Ve burada da artık onlar e, harap olmuştur ya da çökmüştür.
diyebiliriz. Fekale inni sakimun. Fe ardından gale dedi. İnni şüphesiz ki ben. Burada bitişik zamir olarak gelmiş. Sakimun, sakim hasta demek. Yine bunu da İbrahim Aleyhisselam kavmine söylüyor e, kalmak için şehirde. Diyor ki şüphesiz ki ben hastayım. İnneke entel vehhab. Ente sen demek. Ke de onun bitişik hali. İnneke şüphesiz sen, ente sensin el vehhab. Vehhab e, çok bağışlayan, çok hibe eden demek. Karşılıksız veren, hibe eden demek. İnnehu şüphesiz ki o, huve o, el gafur. Gafur çok bağışlayan demek. Er-Rahim her daim merhamet eden demek, merhametli olan demek. Bunların ikisi de mübalağalı kalıplar. Burada huve zamiri gelmiş yine. Kella hayır. İnneha şüphesiz ki o, bu da bitişik zamir. Ha şüphesiz ki o tezkiratun bir tezkiradır. Tezkira hatırlatma, nasihat, vaaz, öğüt anlamlarına geliyor. İnna nahnu şüphesiz ki biz, nahnu biz, nezzelna, nezzele bir fiil, e, nezzele indirdi demek. Nezzelna biz indirdik. Ez-zikra, zikri biz indirdik. Ve inna şüphesiz ki biz lehu onu lehafizun kesinlikle koruyanlarız. Evet, e, şahıs zamirleriyle ilgili verilen ayet-i kerimeler bunlar. Şimdi burada kelimelerin anlamlarını yazın diye tablomuzda yukarıdaki ayetlerde geçen e, kelimeler var. Bunlar size alıştırma. Bunları buradan e, videoyu durdurarak da tekrarlayabilirsiniz veya Kur'an Anahtarı nokta com sitesinden her türlü materyale ulaşabilirsiniz. Videolara da ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.